Camiler ve Din Görevlileri Haftası Edirne Selimiye Camii'nde düzenlenen açılış programıyla başladı. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, cami ve mescitlerimiz Kabe'ye, Mescid-i Nebevi'ye ve Mescid-i Aksa'ya duyduğumuz vefanın göstergesidir dedi. Camilerin ve din hizmetinin önemini anlatan Başkan Erbaş, son günlerde artan Diyanet İşleri Başkanlığı'na yönelik saldırı ve yıpratma girişimleriyle ilgili olarak bu milletin değerlerine yanlış bilgi ve mesnetsiz yorumlar üzerinden itibar suikastı yapılmaya çalışılıyor. Bunlar bizi milletimizin geleceğine yönelik yapacağımız hizmetlerden alıkoyamayacaktır dedi. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından düzenlenen Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nın açılış programı Edirne'de Tarihi Selimiye Camii'nde gerçekleştirildi.
Hiç şüphesiz başta Kabe olmak üzere onun birer şubesi konumunda olan cami ve mescitler hem İslam toplumlarının kimliği hem de İslami düşüncenin, hayatın ve medeniyetin merkezi olmuşlardır. Camiler aynı zamanda edep, ahlak, ilim ve irfanın aşılandığı birer yaygın eğitim merkezleridir.
Cami, din görevlileri ve vefa temasının işleneceği özel haftanın açılış programında konuşan Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, din görevlilerin yaptığı hizmetlerin önemini vurguladı, din görevlilerine tavsiyelerde bulundu.
Bu görev heyecansız olmaz. Mihrap, minber ve kürsü hizmetleri acziyet göstermeyi, ihmal etmeyi ve ötelemeyi kabul etmez. Sürekli yenilenmeyi, umudu diri tutmayı, fedakarlığı ve çalışmayı gerektirir.
Erbaş, en zor zamanlarda bile Diyanet İşleri Başkanlığı personeli ve din görevlilerinin fedakarca görev yaptığını ifade etti.
Söz ve davranışlarıyla camilerimizde halkımızın dini hayatına rehberlik eden İmam hatiplerimizin her zaman
Din istismarcısı terör örgütleriyle mücadele ve insanları bilinçlendirmede ön saflarda yer aldığını belirtti.
özellikle yakın geçmişte yaşadığımız on beş Temmuz ihanetine karşı milletimizin direnişine büyük katkı sunmuş ve akabinde inanç ve medeniyet değerlerimizi istismar eden FETÖ, DAEŞ, P K K gibi örgütlere, sapkın anlayışlara ve zararlı alışkanlıklara karşı milletimizi ve bilhassa gençlerimizi bilinçlendirmek için adeta bir seferberlik ruhuyla çalışmalar yapmıştır.
Başkan Erbaş, din alanında yapılan yanlış yorumları hatırlatarak son günlerde Diyanet İşleri Başkanlığı'na yönelik hakarete varan itham ve iddialara gönderme yaptı.
Bu milletin değerlerine yabancı çevrelerce üretilen yanlış bilgi ve mesnetsiz yorumlar üzerinden bir algı yönetimi ve itibar suikastı yapılmaya çalışıldığını da maalesef zaman zaman görüyoruz. Bilinmelidir ki bu durumlar Milletimizin geleceğine yönelik yapacağımız hizmetlerden bizleri alıkoymayacaktır. Çünkü biz hizmetlerimizi imani bir mükellefiyetle yapıyoruz.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, programın ardından Selimiye Camii'nde cuma namazı kıldırdı. Mümin camiye vefalıdır başlıklı cuma hutbesinde de camiler ve din görevlileri haftası çerçevesinde camilerin ve din hizmetinin önemi anlatıldı.
Camiler ve mescitler Kabe'ye, Mescid-i Nebevi'ye ve Mescid-i Aksa'ya duyduğumuz vefanın göstergesidir. Bizler Allah kelamıyla burada tanıştık. Peygamber varisleriyle burada buluştuk. Rahmani ve nebevi terbiyeyi burada aldık. Adab ve erkanı burada öğrendik. Kardeşlik ve vefayı burada kuşandık.
Camiler ve Din Görevlileri Haftası'na dair değerlendirmelerde bulunan Diyanet İşleri Başkanlığı Rehberlik ve Teftiş Başkanı Fatih Mehmet Karaca, camilerimizi hayatımızın merkezi haline getirmeliyiz dedi.
Başkanımızdan en alt seviyedeki ünvandaki personeline varana kadar tabiri caizse bir seferberlik ilan etmiş durumda. Ne için? Caminin, din görevlisinin ve bu e, yılki tema olarak belirlenen vefa, vefa e, duygusunun bütün insanlar nezdinde bir farkındalık oluşturmasını sağlamak amacıyla seferberlik ilan edilmiş durumda. Cami deyince bizim aklımıza çok çok geniş bir medeniyet parçası geliyor. Yani biz hayatımızın başladığında ezanın okunduğu, hayatımızın bittiğinde arkamızdan salaların okunduğu camiyi hayatımızın merkezi haline getirirsek camilerimizi imar etmiş oluruz, mamur etmiş oluruz.